Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, ünlü oyuncumuz olan Gökberk Demirci'nin babası İlhan Bey'den e, bir paylaşım geldi. Bildiğiniz gibi arkadaşlar, dün onun e, vefat etmiş oğlu Berkay'ın e, doğum günüydü ve bundan sekiz yıl e, önce vefat etmiş ve onun do-, e, cennetteki geçen yirmi altıncı doğum gününü e, kutlamış ve e, doğum günün kutlu olsun paşam diye e, bir paylaşım yapmıştır. Bugün ise o e, bundan sonra yani oğlunun hasretini dözmeyen annesinin yani karısının e, anısına onunla olan fotoğraflarını paylaşmış ve onları çok özlediklerini söylemiş. İnşallah arkadaşlar Gökberk Demirci Özge Yağız'la evlenir ve e, İlhan Bey'in bu özlemini e, bitirirler. Arkadaşlar, eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Sağ olun.